Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den ben Taner. Alman efsanesinin Alman Galena 500 modeli. Tek antenli 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Türkiye'nin her yerinde. Altın, gümüş, boşluk, su. 4 programlı. Mineral kalibrasyonlu. 500 metre mesafe tarama yapıyor. 10 metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Açara sisteminde montajı çok basit. Araziye çıktığınız zaman ceketin cebine tık koyduğunuz zaman arazide rahat bir şekilde define arayabilirsiniz. Bu ürün 2 sene servis garantili. Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Ayrıca sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da Hedef Dedektör'den Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takılan bir şey olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Bu ürünü N11 mağazamızdan kredi kartına taksitli. Ayrıyetten hedefdedektör.com sitemizden de peşin fiyatına taksitli alabilirsiniz. Taksitli yani uğraşmak istemiyorum derseniz de PTT kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve bir de mail order yapıyoruz. Bizi ararsanız peşin fiyatına vade fark eklemeden 4'e bölebilirim. Şimdi arkadaşlar videonun sağında solunda bu ürün ismi yazar. Yani Galena 500. Tek anten Alman tasarımı. 9 voltluk pil çalışıyor. Telefon numaralarımız orada. Bu yani ürünü satın almak için bizi arayabilirsiniz. Arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Buyurun. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. 4 tane programım var. Altın, gümüş, boşluk, su. Galena 500 modeli. Alman tasarımı mükemmel. Tek antenli. 500 metre mesafe tarama yapıyor. 10 metre derinlik alma imkanınız vardır. Şimdi kısa bir arazi test çalışması. Bakın test amaçlı. Yani orada anten, tek anten üzerine geldiğinde 360 derece dönecek. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Şimdi altın konumunu açtık. Uzaklaştık. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyorsunuz. Taramasını yapıyor. Altın yönünde direkt altın yönünü verdi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Gümüş konumunu alıyoruz. Yine aynı.
Direkt gümüş bölümünde gümüş yönünü veriyor. Taramasını yapıyor. Sağ sol. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Arkadaşlar, Alman tasarımı harika bir cihaz. Altın, gümüş, boşluk, su. 4 programlı Galena 500 modeli. Tek antenli, stabil 500 metre mesafe tarama yapıyor. 10 metre derinliğe iniyor. Derinlik tespitini antenden alabiliyorsunuz. Antenler kapalı. Üzerine geldiğinde cihaz şu şekilde yavaş dönerse bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Aç ara sisteminde basit. Araziye çıktığınızda cebinize koyduğunuz zaman portatif. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden, kurumsal firmamız sitesinden peşin fiyatına taksitle alabilirsiniz. Ayrıca N11 mağazamızdan kredi kartına peşin fiyatına taksitli ve ben taksitle uğraşmak istemiyorum derseniz PTT kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de mail ordulu yapıyoruz. Yani telefonla arıyorsunuz. Vade farksız 4 taksite bölebilirim. Beni aramanız yeterli, yani aramanız yeterli olacak. Bu ürün bir de pinpointerimiz mevcut. Bu da 5 santim. Objenin büyüklüğüne göre 5 ile 10 santim bulma özelliğine sahip. Bu ürünü de satın alabilirsiniz. Bakın, satın alabilirsiniz diyorum. Yani bunun yanında hediye olarak söylemiyoruz. Bizde mevcut. Bunu da satın alabilirsiniz. Hedef Dedektör 44 senelik firma olup yerimiz, yurdumuz, her şeyimiz belli. Etimiz, butumuz, her yerimiz belli şey olarak 44 senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84 artı cep numaramız da 0545 245 44 84 cep numaram, WhatsApp numaram sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakın. Çünkü bu çok önemlidir. Alana kadar abicim abicim aldıktan sonra telefonlarınız kapanır, engellenir. Ondan sonra almış olduğunuz cihazlar da elinizde patlar. Bizi tercih etmenizi tavsiye ederiz. Artı Hedef Dedektör YouTube kanalımıza da abone olmayı da unutmayalım. Bir de bu videoyu seyrederken sağında solunda bu cihazın ismi yazar ve telefon numaralarımız yazar. Galena 500 Alman tasarımı tek antenli mükemmel bir cihaz. Derinliğini alabiliyorsun, her şeyinde dört dörtlük bir cihaz. İyi günler dileriz.